Hepsini tanımam. Birkaçını biliyorum.
Yalan söyleme, bilirsin.
Bir kadın vardı, Selma. Kamil diye başları vardı, bir de Kamil'in kardeşi vardı, ismini bilmiyorum.
Onlar tamam, başka?
Yedi tane de adamları vardı.
Hı. Demek ki dört adamları kaldı.
Neden soruyorsun bunları abi?
Hı. Sen verdiğim numaraya telefon et.
Buradan çıkmayacak mıyım abi?
Hı. Gidelim.
Demek Murat yalnız gelecek. Ben de yalnız geleceğim. Köşk yakınındaki Sarıtepe'de. Peki.
Malı getirecek miymiş?
Başka çaresi var mı? Ah.
Sonra ne yapacağız adamı?
Öldüreceğim. Sen bana Hans'ı bul. Gelmemiş. Dur bakalım. Acele etme. Malı getirdin mi?
Su dolu bir tenekeye boşalttım. Sonra da umumi kanalizasyona döktüm. Çünkü o iğrenç mal ancak orada değerini bulur.
Demek iki milyonluk malı lağıma döktün ha? Ya sana gönderdiğim adam?
Öldürdüm.
O benim kardeşimdi.
Hmm, belli. O da pis adamdı.
Öldüreceğim seni!
Kamil nerede? Ötekiler nereye gittiler?
Köşkü bastılar.
Köşekler tehlikede.